Sizlerle birlikte ilk benle dans eden kişiye ne vereceğimi tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle bebek itfaiyeci köpek vereceğim. Şimdi şuradan hazırlayalım. Ay. Ay. Yanlış şeye bas. Dans et. Dans etmek ister misin? Tamam. Şunu ayarlayalım. Geç. Şimdi başlıyoruz. Bir dansımızı alalım. Biliyorsunuz en sevdiğim danslar bunlar benim. Şimdi büyük ihtimalle herkes sosyal deney yapıyor. Yaptığı için onlar da hemen anlayacak. Bir kalabalığa gelelim. İlk dans eden arkadaşımız şu. Özgüç T V Fan adı. Evet, ödülünü veriyoruz. <clears throat> Evet. Ay ne olmuş sana?
Evet, birbirlerimize ayıcıklarımızı gösteriyoruz. Bir tane daha sağlık dost takas geldi. Evet. Hmm, acaba değer mi? Bilemedim. Değmeyebilir çünkü. Hmm. Versem mi? Aa bak gördü. Hayır, vermeyeceğim. Hayır. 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 Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Video oyunu diyeceğim. Evet. Bu kadardı. Hoşça kalın. <laughs>